Bahçemiz bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık 9000 metrekare. 100'e yakın badem ağacı var. 2+1 evimiz var. Bir dönüm kadar bağımız var. Üzüm. Burası da şu boş alanda kümesleri yapacağım alan. Yaklaşık 750 metre kare gibi. Bu ağaçların arkasından kümeslerimi yapacağım. Ön tarafını tel örgüyle çevirip hayvanlarımı orada barındıracağım. Burada da bir boş inşaatımız var. 240 metrekare. Çatısı kapatılacak. Biraz beni yoracak bir iş olarak bu var. Çatısı kapanacak. İçinde bölmeler yapılacak. Kapısı penceresi takılacak. Yani biraz işimiz var. Arılarımız burada. Şu an 4 kovan var. Azalttık biraz. Diğer ağaçlarımız böyle. Yani manzara çok güzel. Köyü de böyle karşıdan görüyor. Sarı çiçekler çok güzel açmış. İyi de kokular gelmeye başladı. Bu arada o da çok güzel. Arkada bir tane de iyi de ağacımız var. Burada kuşburnu ağaçlarım var. Çalıları var daha doğrusu. <clears throat> Burası kayalık. Arkadaşlar burada küçükbaş ya da büyükbaş hayvan bakacağım zaman şu alanı komple telle, çitle kapatıp şu ağaçların olduğu yerden burada onları açık besi yapmayı düşünüyorum. Üzümlerimiz var. Yine o tarafta. Çok bakıma ihtiyacımız var şu an için. Bahar geldi, her yer yeşerdi. Burada üzümümüz var. Kuşburnu var. Burada yabani bademler var. Bunlar da yeniyor. Tatlı ama biraz çekirdekleri sert oluyor. Kırmak zor. Bunları belki zamanla aşılarız. Bunlar da yabani badem.
Bu da yabani badem. Geçen yıl bundan toplamıştım. Normal bademden daha lezzetli. Bu da iğde ağacımız. Buraya bir tane de aşı yapmıştım. Aşılarım tutmuş. Şu an ikisi de patlamış, iki göz. Çok güzel görünüyor. Durum bu arkadaşlar. Hayırlısı inşallah. Her şey istediğimiz gibi giderse planda memlekete dönüp burada yaşamak var. Teşekkür ederim.